Gelen AK Parti illerinde insan hakları, bugün muhtarları ziyaret ettiğimde bile AK Parti'nin topluma yaklaşımı ile Cumhuriyet Halk Parti'nin topluma yaklaşımı arasında devasa bir farkı tekrar görme şansına sahip oldum. Muhtarlarımıza yönelik böyle kendi toplantılarına katılmaya yönelik baskı kurup sonrasında da o baskıya sonuç alamayınca o insanlara hakaretler etmelerini, küfürler etmelerini şiddetle kınıyorum. Kastamonu'nun özellikle ciddi bir kırsal nüfusu, köy nüfusu olması nedeniyle muhtarlar oldukça toplumun önemli bir kısmını temsil ediyor. Bu anlamda onlara yönelik Cumhuriyet Halk Partisi tavrının hoş olmadığını tekrar tekrar dile getirmek isterim. Dünya şu an gerçekten oldukça kırılgan bir dönemden geçiyor. O kırılgan dönemin izlerini de aslında biz hemen çevremizde, çevre şartlarımızda görüyoruz. Neredeyse çevremizde savaşa bulaşmamış, iç savaşa tutuşmamış ülke kalmadı gibi bir şey. Bunların arasında Türkiye aslında bir istikrar adası gibi duruyor. O istikrar adası gibi durabilmek için de her zaman daha güçlü, daha birlik ve beraberlik içerisinde olmaya, daha istikrarlı siyasi bir gündem takip etmeye ihtiyacımız var. Biz AK Parti olarak aslında baştan itibaren ülkenin istikrarı ve geleceği için bu minval üzere çalışmaya devam ediyoruz. Gazze'de 2 yıldır devam eden bir soykırım vardı. O soykırım esnasında biz Türkiye olarak elimizden gelen bütün çabaları Cumhurbaşkanımızın öncülüğünde sergiledik. Maalesef siyasileştirilmemesi gereken konulardan bir tanesi olmasına rağmen Gazze, muhalif partilerin bu konuyu da siyasallaştırmış olmasını utançla izledik. O 2 yıllık süre zarfında başta Gazze'lilerin durumuna sahip çıkmak yerine meseleyi idare edici açıklamalar yapanlar, süreç esnasında toplumumuzun Gazze hassasiyetini gördükçe sanki kendilerinin de Gazze'ye dair bir hassasiyeti varmış eğilimi göstermekten uzak durmadılar. Mesela Hamas bir terör örgütüdür diyen Özgür Özel, 2 yılın sonunda İsrail'i açıktan suçlayabilme cesaretini gösterdi. Ama bunlar da yetmiyormuş gibi Cumhurbaşkanımıza yönelik, iktidarımıza yönelik, AK Parti'ye yönelik Gazze hassasiyetini sorgulayıcı ifadeler kullanmaya devam ettiler. Biz onlara bunun böyle bir siyaset yapma biçiminin doğru olmadığını uzun süredir anlatmaya çalıştık. Ama görüldüğü gibi cevabı aslında uluslararası arenadan geldi. Gazze üzerine bugün bir ateşkes anlaşması imzalandı. Türkiye ne yapıyor, Türkiye ne yaptı diyenler, Türkiye'nin 2 yıl boyunca yaptığını görmeyenler veya görmezden gelenler, 2 yılın sonunda ateşkes anlaşmasını imzalayan taraflardan birinin Türkiye olduğunu gördüklerinde umarım utanacak kadar hassasiyet sahibi insanlardır. Cumhurbaşkanımız Türkiye'yi temsilen uluslararası arenada Gazze'yi baştan itibaren en samimiyetle ve en güçlü sedayla savunan liderlerin başında geldi. O nedenle Gazze'de bir anlaşma yapılırken Türkiye'yi dışlayan bir anlaşma yapılamazdı. O nedenle Cumhurbaşkanımız Gazze anlaşmasını imzalayan dört devlet başkanından birisidir. Gördüğünüz gibi o toplantıya Avrupa'dan veya dünyanın geri kalanından birçok devlet başkanı davet edildi. Ama Gazze üzerine bir söz söylenecekse o sözü söyleyen ülkelerin başında Türkiye gelir. Bunu bilen dünya da aslında o anlaşmada Türkiye'nin yeri olması gerektiğini görmüştür. Bunun Türkiye'deki muhalefete de bir anlamda öğretici olmasını ümit ediyoruz. Bugün Gazze, Ukrayna veya Libya veya Suriye, bu bölgelerde yaşanan süreçleri hep beraber izledik. Uzun süredir Cumhur İttifakı'nın öncülüğünde Türkiye'de terör meselesini artık vatandaşın gündeminden kaldırmak için uğraşıyoruz. Bir inisiyatif başlatıldı. Bu inisiyatif teröre bir çağrıda bulunuyor. Bakın, terörle Türkiye'yi kimsenin diz çöktürmesi mümkün değildir. Bunu uzun yıllar verdiğimiz mücadele göstermiştir. En zayıf dönemlerimizde bile teröre karşı diz çökmeyen Türkiye artık ulaştığı kapasiteyle Terörü kendi gündeminden çıkartabilecek hale gelmiştir. Terör örgütüne bir tek şey söylüyoruz. Ortada bir müzakere, pazarlık gibi bir süreç söz konusu değildir. Ey terör örgütü, terörle varabileceğin hiçbir yer yoktur. O yüzden bir an önce silahlarını bırakman senin için de Türkiye için de daha iyi olacaktır. Terörsüz Türkiye'nin temelinde, merkezinde bu var. Umuyoruz ki terör örgütü de terörle hiçbir yere varamayacağını en nihayetinde kavramıştır. Umuyoruz ki bu çerçevede 40 yıldır, 50 yıldır Türkiye'nin ayağında bir pranga gibi duran terör meselesi artık Türkiye'nin gündeminden kalkacaktır. Dün biliyorsunuz Kıbrıs'ta bir seçim gerçekleştirildi. Kıbrıs biliyorsunuz Türkiye'nin en milli davalarından bir tanesidir. Kıbrıs, Türk halkının en hassas olduğu konulardan bir tanesidir. Uzun yıllar boyunca yaşanmış bir mezalimin arkasından Kıbrıs Türk'ü 1974'teki Kıbrıs Barış Harekatı'nın arkasından güvenliğini kazanmış ve herhangi bir şekilde tekrar böyle bir zulme uğrama ihtimalinden uzaklaştırılmıştır. Biz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tüm dünya çapında artık uluslararası tanınırlığa ulaşması için elimizden geleni yapıyoruz ve yapmaya devam edeceğiz. Kıbrıs meselesi bu Türk toplumunun en birleştirici meselelerinden bir tanesidir. Kıbrıs Türk'ünün asla tekrar başka bir güç tarafından mezalime uğramasına müsaade edilmeyecektir. Biz artık Kıbrıs'ta iki devletli çözümün tüm dünya tarafından tanınması gerektiği kanaatine varmış durumdayız ve AK Parti iktidarı olarak bu pozisyonumuzu sürdürmeye devam edeceğiz. Öte yandan seçimlerin tüm Kıbrıs halkına, Kıbrıs Türklerine hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyoruz. İnşallah yeni seçilen yönetimde Türkiye ile bu zamana kadar Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde olduğu gibi Türkiye ile oldukça başarılı bir ilişki yürütür. Biz Türkiye olarak Kıbrıs'ı her türlü zor şartta desteklemeye devam etmiş bir devletiz. Bundan sonra da böyle olacaktır. Ama Kıbrıs'ın da Türkiye ile ilişkilerini her türlü diğer ilişkilerinden aziz tutacağına hepimiz inanıyoruz. İnşallah yeni yönetiminde yaklaşımı bu şekilde olur diye tahmin ediyoruz.
Eyvallah.
Merhaba. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Değirmeni, testisi, kırklığı. Evet.
Sunum yapacak hiçbir şeyimiz yok. O da diyor ki Kastamonu Muhtarlar Derneği'nin bir müzesi var diyor.
Evet. Tamam.
Konuyu aktardık efendim.
Tamam.
Kendileri de etnografya müzesi yapılıyor burada.
Tamam.
Gitme noktası.
Saygıdeğer misafirlerimiz, AK Parti'nin yönetim kurulu.
Ziyaret bugün Kastamonu ziyareti. Bizim Kastamonu günü. Sağ olun, çok teşekkür ederiz.
Genel Başkan Yardımcımız.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Hoş geldiniz. Allah razı olsun hocam. Hoş geldiniz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun, hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Allah'a çok